Birlikte sahne aldık. Oyunlar sahneledik. İnsancıl Atölyesi katılımcısı, dostumuz tiyatro yönetmeni Serkan Karabayır'ı davet ediyorum. Cengiz Gündoğdu'nun Rüzgar kitabından bir bölümle karşınızda olacak. Kaç insanı yaşadım.
İyi akşamlar herkese. bin dokuz yüz seksen dokuz Varlık Dergisi Ekim sayısı Kaç insanı yaşadım. Sen yağmur ol, ben bulut. Orada işte, masanın üstünde sıfır yedi nolu kalemlerim, beyaz kağıtlar, silgi. Öğlenden beri söyledim daha önce, sıfır yedi nolu kalemlerimi masaya diziyorum, öyle yazıyorum. Tutukluk yapanı bırakıyorum. Yazmıyorum ya, aylardır uzaktayım. sıfır yedi nolu kalemlerim, beyaz kağıtlar, bir silgi, öyle bakıyorum. Yazabilecek miyim acaba? İç dünyamda bir ürküntü. Bakın ne oldu az önce, onu anlatayım. Bisiklete bindim yıllar önce, eskiden, çok eskiden, çocukluğumda iyi binerdim bisiklete. Elimi bırakır inerdim dönemeçli yokuşlardan. Rüzgardan hızlı. Sonra bisikletsiz kaldım. Şimdi bisiklet almayı düşünüyorum. Bisikletli olmayı. Bütün amacım onu bisiklete bindirmek. Söyledim ona. Gel bisiklete binelim dedim. Düşermişiz. Öyle dedi. Asıverdi yüzünü. Razı geldi o zaman. Peki peki dedi. Yavaş düşelim ama. Sevindim. En çok yüzümü asınca peki peki demesine. Ne güzel değil mi? Yüzümü asınca peki peki diyor. Gel keyfim gel. Şimdi bir bisiklet alacağım. İşte bisiklet. Hadi gel diyeceğim. Evet, bir gün bisiklete bineceğiz onunla. Düşeceğiz. Bugün. Az önce geziniyordum. Bir baktım bisiklet. Mavi. Kapının önünde. Kimim filan diye sormadım. Atladım hemen. Bocaladım önde. Sonra bir baktım gidiyorum. Sanki annemi ses, annem sesleniyor arkamdan. Dikkat et, düşersin. Yavaş, aman. Ne düşmesi? Gidiyorum rüzgardan hızlı. Bir de tür-, türkü tutturmuşum. Sen yağmur ol, ben bulut. Severim bu türküyü. Sevgide manevi bütünleşmeyi, dönüşümle yeniden oluşumu anlatıyor. Yağmurla bulut birbirini bütünler. Bütünleşmez, durmaz ama. Dönüşür durur. Üstelik her bütünleşme bir yenidir. Böyle olmalıdır. Bir yağmur öbür yağmura benzemez. Her yağmur yenidir. Gökteki bulut eski değil, yeni. Her bulut böyle. Yep. Sevgi böyle olmalı. Yağmurla bulut gibi bütünleşmeli iki insan. Bütünleşmeli, yeni kalmalı. Dönüşüp durmalı. Sevgi yeni, yepyeni kalmalı hep.
Sen yağmur ol, ben bulut. Bu türküyle geldim, masaya oturdum. Zeytin ağacının yanında bir çay bahçesi, İstanbul'a yakın bir köy. Küsegen. Şimdi yazıyorum. Ürküntüm yavaş yavaş azalıyor. Yol arkadaşlar, yol arkadaşlarımın mektupları. Aradılar, sordular, sağlığımla ilgilendiler. Hepsine minnettarım. Hepsine. Bir yol arkadaşım, küsegensin Cengiz Gündoğdu diyor. Doğru. Şu bilinsin. Küsmem için bana bir tatsızlık yapılması gerekmez. Bir başkasına tatsızlık yapılırsa da küserim. Üstelik bir insana küsmem. Herkese küserim. Küsmek bir tavır bende. Küsmek benim en küçük hakkım. Epey oldu. Bir mektup. Biliyordum. Eşi bir haksızlığa uğramıştı. Uzaktan bile olsa ilgim yoktu. Yine de korktum. Çünkü ben bir yazarım. Yazar bana göre her şeyden sorumlu. İşte birçok tatsızlıklar oluyor. Hapishanelerde işkenceler sürüyor. Bir erkek karısını eziyet ediyor. Bir kadın çocuğunu dövüyor. İnsana aykırı, aykırı tatsız şeyler söylüyor. Bütün bunların sürüp gitmesinden ben sorumluyum. Çünkü ben yazarım. Geçen de bir öğretmen geldi. Anlattı. Müdür öğretmeni dövmüş. Ne yapmalı? Bu bir haksızlık. Karşı çıkmalı. Çıkılır. Ama bu haksızlığın oluşmasına karşıyım. Hiçbir zaman olmamalı bu. Hapishanede işkence. Hayır efendim, hapishane olmamalıdır. İnsan suç işlemez. Sistem kendini devam ettirmek için yasalarla suç icat eder. Bir yazar bunu bilmeli. Söylemek istediğim şu. Tatsız gerçekler birçok insan için konu. Ahla vahla konuşulacak. Ben böyle bakmıyorum tatsız, ger- ger- tatsız gerçekliklere. Bütün bunları değiştirmeli diyorum. Bunun için büyük işler gerekmiyor. İşte görüyoruz. Adam sistemin yanında tatsızlık yapıyor. Hemen tavır alacaksın. Küseceksin. Te- te- tecrit edeceksin. Adam tecrit edilecek. İşte yapılmayan bu. Tavır alınmadığı için tatsız gerçekliklerin oluşturucusu hiç kaygısız dolaşıyor. Elini kolunu sallıyor. Ona buna selam veriyor. Kendi kendime şöyle dedim. Tek başına tavır almayı bırak. Değiştir bu düşünceni. Öbürleri gibi ol. Edebiyatın bir görevi yoktur de. Edebiyat bir söz sanatıdır de. Rahatla. Oh, olmadı. Öyleyse şöyle yap. Yazarsın, yazıyorsun. Bir de haksızlıkları protesto eden birkaç tane imza at. Görevimi yaptım de. Rahatla. Yine olmadı. Yol arkadaşlar. Ben star sisteminin temeli okurla arama derin bir çizgi çektim. Bu okuru istemedim. Çünkü star sisteminin okura pazarda kitap alandır. Şu bilinsin. Herkes bilsin. Herkes iyi bellesin. Benim edebiyat dünyamda okur yok. Okur pazarda kitap alandır. Benim edebiyat dünyamda insan vardır. İnsan insanı etkiler. Şartlamaz. Burası önemli. Bu arkadaşlarım etkindir, demokrattır. Hayatta ince çizgilere önem verir. Belkileri, eğerleri dışlamaz. Beyni şartlı değildir. Eşine, çoluğuna, çocuğuna, arkadaşına, çevresine eziyet eden benim yol arkadaşım değildir.
Bu dergide ilk zamanlarda Vivaldi dinlediğimde dinlediğimi yazınca Star sisteminin okuru, onların okuru pis burjuva diye saldırdı bana. Benim yol arkadaşım böyle yapmaz. Ondan etkilenir. Yazarı etkiler. Yazanı da. Vivaldi'de kalma. Sibelius'u dinle. Hicaz faslını dinle der. Böyle etkiler. Etkiledi. Sorular. Cengiz Gündoğdu'nun Doğdu'nun denemeye, öyküye, günceye, eleştiriye girmeyen ya da hepsini kapsayan yazıları nasıl oluyor da okunuyor? Bir yol arkadaşım yazıyor. Yüzünü hiç görmedim. İstanbul'dan trene binerken sizi hissettim. Bu tren yarına gitmeli dedim, diyor. Bir başka yol arkadaşım, sizin sümüklü bugün bizim sınıftaydı diyor. Bulutlara selam gönderiyor bir yol arkadaşım. Bulutlar gidiyordu İstanbul'a doğru. Size selam gönderdim, diyor. Nasıl oluyor bütün bunlar? Nasıl? Kaç insanı yaşadım? Evet, ben, yol arkadaşlarımın sevgili karakteri. Hiçbir insan, hiçbir olay konu değil benim için. Yaşadım hepsini. Lumumba oldum. Uçakta dövüldüm. Kiralık askerler saçlarımı yoldu avuç avuç Güney Afrika'da zindanda öldürüldüm. Türkiye'de makinalı tüfekle tarandım, işkence gördüm Haziran'da, Tiananmen meydanındaydım. Kurşunla vuruldum alnımdan. Fatma oldum, Hülya, Ahmet oldum, Hasan oldum. Ağladım yıldızlı gecelerde, sabahlara kadar içtim. Sövdüm, saydım. Dünyanın en büyük aşkını yaşadım. Hasımlarımı düelloya çağırdım. Dostumun cesedine sarılırken morgda kemiklerim kırıldı acıdan. Annemin kalbine yüzlerce, yüzlerce yumruk attım. Çalışsın diye. Kaç insanı yaşadım. Bütün bunların hepsi. Hiçbiri türe girmez yazılarım. Çünkü bu yazılar bir tek Cengiz, Cengiz Gündoğdu'nun değil, yol arkadaşlarımın, o sevgili, çok sevgili karakteri Cengiz Gündoğdu'ların. İşte bundan dolayı her kelimede yürür hayat ince bir su gibi, her kelimede akar yürek, tıp tıp tükenmeyen umut, sevgi, öfke, küskünlük, hepsi. Bazen fırtınalar eser, bazen yanardağlar patlar, iğne kokulu bir yolda yalnız, Luna Park'ta bir çocukla keyifli tahta bankta yıldız sayarken uyuyan bir serseri, bütün kalemlerini bir kadının ayaklarının dibine atıp kırgınım, yokum diye kendini sıfırlar. Ya bir hiç, işte bu adam insanı yaşayan, söyledim. Bir kez daha söylüyorum. Ben hissedenlerin yazarıyım. Geldim işte yeniden yaşamaya insanı. Sizi Varlık Ekim bin dokuz yüz seksen dokuz. Teşekkür ederim.
Dedim ya, İnsancıl Dergisi'nin, İnsancıl Atölyesi'nin kimi çocukları hocalarından aldıkları elle ve titiz çalışkanlıklarıyla üniversitelerde akademik çalışmalarıyla yol, yol aldılar. Bunlardan ikincisini davet ediyorum. Dostumuz, arkadaşımız, Gündoğdu'nun hepimizi azarlamak için bir nedeni olan ama kendisini uzaklardan gelen güzellik diye karşılayan Mimar Sinan Üniversitesi Felsefe Bölümünden Doktor Alper Yavuz.
Evet, ben de İnsancıl'ın otuz beşinci yaşını kutlayarak başlamak istiyorum. İnsancıl'ın benim için yeri çok farklı. Yani birçoğumuz için öyle belki ama benim dünyaya bakışımın, kişiliğimin oluşmasında insancıl olmasaydı bambaşka bir insan olurdum diyebileceğim bir yeri var İnsancıl'ın. Hazırladım. Normalde aslında konuşmaları konuşma gibi yapmak, okumak pek hoşuma gitmiyor ama bugün özel olarak heyecanlıyım. Bunu e, mazur görün lütfen. O yüzden okuyacağım. Milimetrik Mücadele. İnsancıl Dergisi otuz beşinci yaşına girdi. Yayın yaşamı boyunca dergi ve atölye çalışmalarında vurgulanan bir kavram milimetrik mücadeledir. Bu yazıda, bu konuşmada bu kavramı açıklayıp benim bundan ne anladığımı ortaya koyacağım. Milimetrik mücadele iki bakımdan ele alınabilir. Bunlardan ilki kişinin kendini dönüştürmesiyle, ikincisi ise toplumsal dönüşümle ilgilidir. Sırasıyla bunları kısaca konuşacağım. Her birey toplumsal ön yargılar ve beklentiler içinde doğar. Nasıl yaşamamız gerektiği, hangi yaşta, nasıl davranmamızın uygun bulunacağı, gelecekle ilgili nasıl tasarılarımızın olması gerektiği gibi konularda daha en baştan önümüze bir yol çizilmiştir. Aile, çevre, okul bu beklentileri örtük ya da açık ön yargılar biçiminde bize benimsetme görevini yerine getirirler. Kuşkusuz bu ön yargılar sınıfsal ve politiktirler. Hangi toplumsal kesimden olduğumuza, olduğumuza göre değişiklik gösterirler ve politik sistemin sürmesi için de korunmaları gereklidir. İşte milimetrik mücadelenin ilk boyutu kişinin kendisine benimsetilmiş bu ön yargıları kırmayı başarabilmesiyle ilgilidir. Bu zorlu bir süreçtir. Öncelikle ön yargıların neler olduğunun açığa çıkarılması, sonrasında ise onların dayanaklarının sorgulanması gerekir. Bize benimsetilmiş ancak ussal bir dayanağı olmayan ön yargılarımızdan kurtulmak güçlü bir çaba gerektirir.
Bunların kökleri derindedir. Yani yaşamımızın farklı görünümleri ve bilincimiz üzerinde belirleyici etkileri vardır. Bu nedenle etkisizleştirilmeleri kolay olmaz. Kimi zaman kişi kendini kurtardığını düşünebilir. Ancak hiç beklenmeyen bir anda bir davranış, bir söz, bir yargı aslında derinde bir yerde bunların varlıklarını koruduklarını gösterebilir. Öyleyse kişinin bilinç dönüşümünün aslında milimetrik mücadeleyi gerektirdiğini görürüz. Olması gereken zamana yayılan kararlı bir mücadeledir. Örneğin kapitalizm kaynaklı önyargılarımızın kökeni yüzlerce yıllıktır. Eğitim, aile, iş, bilim, sanat, kültür gibi alanlara bakışımıza kapitalizmde köken bulan düşünceler biçim vermiştir. Kişinin bilincini bunlardan temizlemesi uzun erimli olmak zorundadır. Şimdi böylesi bir savaşımda kişinin en büyük yardımcısı geçmişteki başarılı bilinç dönüşümü örnekleridir. İnsancıl dergisindeki inceleme yazıları bu gibi örneklere sıkça yer verir. Derginin temel direklerinden Berin Taş'ın kendi kişisel dönüşüm öyküsü de bu örneklerin başında gelir. Onun biraz önce kapağını gördüğümüz Işığa Doğru Ol kitabı örneğin. İnceleme yazılarının yanı sıra gerçekçi edebiyat yapıtları da bilinç dönüşümü sorununu ele alırlar. Bilinç dönüşümü için çabalayan kişilere bunu başarmış büyük edebi karakterler yol gösterirler. Kimi zaman ne yapılması gerektiği açıktır. Kuramsal bir kitap size ön yargılarınızdan kurtulmak için ne yapmanız gerektiğini söyleyebilir. Ancak bu çoğu zaman yeterli gelmez. Öncelikle örtük ön yargılardan kurtulmak için örnekler görmek ve bunları model alarak eyleme geçmek gerekir. Bilgisini Descartes'in sözünü ettiği gibi dudağında değil kafasında taşımak, bu Cengiz Hoca'dan <laughs> dikkatimi çektiği bir alıntı. Ee, yani bilgiyi bir erdeme dönüştürmek, bir karakter özelliğine dönüştürmek ancak uygulamayla, yani yapa yapa olanaklı olur. Bu uygulamanın en önemli ayağı kişinin yaratıcı yönünü açığa çıkartan düşünsel etkinliklere katılmasıdır. Edebiyat, felsefe ve bilim çalışmaları yapmak kişinin dönüşümünü eylemiyle de desteklemesi anlamına gelir. Öyleyse sonuçta İnsancıl Dergisi bilinç dönüşümü için verilen bireysel mücadeleyi yayın çizgisiyle, edebiyat anlayışıyla, gerçekçi edebiyatı savunmasıyla destekleyen bir kurumdur. Derginin sayfaları yalnızca uzman, yani tırnak içinde ya da profesyonel yazarlara değil, herkese açıktır. Şimdi ilk görünümü bu milimetrik mücadele. İkincisi toplumsal yönü. İnsancıl Dergisi sıklıkla bizden önceki insanlara borcumuz olduğu düşüncesini yineler. Farkında olalım ya da olmayalım, yaşamımızın her anında geçmişteki kimi mücadelelerin izini buluyoruz. Teknolojik aygıtlardan kültürel öğelere, neyi düşünürsek düşünelim bunların gerisinde insanların ödediği bedeller var. Bilinç dönüşümünü gerçekleştirmiş insanlar farkında olarak ya da olmayarak belirli idealler uğruna mücadele vermiş olmasalar insanlık bugün, bugün bulunduğu konumdan çok daha geride olurdu.
Öyleyse bireysel bilinç dönüşümünün peşinden başka bir milimetrik mücadele gelmelidir. Kendi bilincini dönüştürebilmiş kişilerin toplumda egemen konumlara gelmesi ve toplumsal dönüşüm için çabalaması gerekir. Bunun yolu kuşkusuz politik mücadeledir. Ancak politik mücadeleyi salt bir parti, sendika ya da kitle örgütü mücadelesi ile sınırlamamak, öyle anlamamak gerekir. Kültür, sanat, felsefe, bilim gibi diğer alanlardaki mücadeleler de aynı ölçüde politiktirler. Bütün bunlarda mücadelenin milimetrik niteliği göz ardı edilmemelidir. Çoğu zaman toplumsal bilinç dönüşümü toplumdaki ekonomik ya da siyasi dönüşümlerin çok gerisinde kalır. Bu nedenle değişim için beklentilerin yükseldiği, iyimserliğin arttığı dönemlerin sonu genellikle hayal kırıklığıyla biter. Toplumdan umut kesilir, kötümser bir bireycilik egemen olur. İnsancıl dergisinde sıklıkla işlenen on iki Mart edebiyatı çalışmaları böyle bir dönemin sanatsal yansımalarını gösterir bize. Son olarak İnsancıl dergisinin otuz beşinci yılında şu noktayı vurgulamak gerekiyor. Sıklıkla şu türden sözleri duyar olduk. Dergicilik bitti, edebiyat işlevini yitirdi, artık insanlar yalnızca dizi izliyorlar. Yeni kuşakların dünyayı değiştirmek gibi bir ilgileri yok. Bu sözler bu konularda duyarlı insanlar üzerinde moral bozucu bir etki yapabilir. Böyle kötümser düşüncelere karşı milimetrik mücadele kavramını daha sık gündeme getirmeliyiz. Böyle düşündüğümüzde dergiciliğin ya da edebiyatın bittiği sözlerinin dayanaksızlığı ortaya çıkar. Neden bitsinler? Tam tersine daha yolun çok başındayız. Teşekkür ederim.
Alper Yavuz arkadaşımıza teşekkür ederiz. Bugün burada olmak için e, çok istekli olan ama aramıza e, gelemeyen arkadaşlarımız da var. Onların da uzaklardan bize ilettikleri e, küçük e, iletileri okumak isterim. Sevgili Deniz Saraç'ından. Merhaba sevgili İnsancıl ailem. Bu akşam sevgili insancılımızın otuz beş yaşına girmesini kutlamak için bir aradayız. Ben her ne kadar fizik olarak yanınızda olmasam da tüm kalbimle, benimle yanınızdayım. Hepinizi bir arada bulmuşken bu akşam aynı zamanda gecikmiş bir teşekküre ve o günkü duygularımı sizlere aktarmama aracı olun. Olsun. İnsancıl'ın Ağustos iki bin yirmi dört sayısından söz etmek isterim. Daha doğrusu benim için o inanılmaz duygulandığım, şaşırdığım anlardan.
bir Ağustos bin dokuz yüz yirmi dört sabah doktorla randevum vardı. Canan Cihan her zaman olduğu gibi bu randevuda da yine yanımdaydı. Telefonum çaldı. İnsancıl'dan tanıdığım bir arkadaşım, uzun bir süredir görüşmemiştik. Nasılsın dedi. Bir sesini duymak istedim. Sevindim. Birkaç cümle daha kapattık. Ardından bir benzer telefon daha. Birkaç tane daha. Canan'a ne rastlantı, uzun süredir haberleşmediğim arkadaşların arka arkaya araması dedim. Bunun üzerine Canan, bak sana ne göstereceğim dedikten sonra Facebook'ta atölyenin sayfasında derginin Ağustos sayısının kapağını gösterdi. İlk tepkim, aa bu, bu, bu benim fotoğrafım oldu. Tabii o andaki duygularımı aktarabilmek sanırım pek olası değil. Heyecan, sevinç, sevgi, ağlamakla gülmek arası gidip gelen duygu karışıklığı. Ne büyük jest. Sonra birden aydım telefonların nedenini. Arayanlar benden önce görmüştü fotoğrafı. Öldüğümü düşünmüş olmalılar. İnsancıl ezber bozdu yine. Hocalarım, hocası Sayın Cengiz Gündoğdu ve canım şairim, hocam Berin Taş'ın dostluğunda, öncülüğünde yaptığınız bu büyük jesti yaşamım boyunca unutmayacağım. Benim için bu jest yok edilmeye çalışılan dostluk, dayanışma, değer bilirlik, sevgi, saygı gibi değerlerin insancıl ailesinde sistemin tüm saldırılarına karşı yaşamını, yaşamını sürdürdüğüdür. Yazdıklarınızı okudukça nasıl onore olduğumu anlatamam. Yaşamla bağlarımı güçlendirdiniz. Bana bu dünyada <clears throat> güzelliklerin daha henüz bitmediğini anlattınız. Vazgeçmemem gerektiğini, neden direnmem gerektiğini anımsattınız. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Beni sizlerle buluşturan, yolumu kesiştiren insancıla selam olsun. İnsancıl'ın otuz beş yıldır sanatta star sistemine karşı verdiği mücadelesinde ördüğü yol arkadaşlığına selam olsun. İnsancılığı otuz beş yıldır maddi manevi tüm zorluklara karşı bugünlere getiren azme, inada, insana olan inanca, dayanışmaya selam olsun. Değer bilir yol arkadaşlarıma selam olsun. Hocalarım Berin Taş ve Sayın Cengiz Gündoğdu'ya selam olsun. Hepinizi bitimsiz saygı ve sevgilerimle kucaklıyorum. Deniz Saraç.
Ben hocalarımın selamını söylemeye bir de bir şeyler söyleyeceğim. İzin var mı? Çok kısa olsun tabii. Kısa olacak, merak etme. Ben çok uzun konuşmayı sevmem. Şimdi arkadaşlar, evet, ee, ne diyecektim bak böyle de. Ha, Hayrettin Geçkin'in selamını getirdim, Nevra Bucak'ın selamını getirdim.
Ve size direnişin selamını getirdim arkadaşlar. Hepimiz burada buluşup, dağılıp, çoğalıp bir daha birleşiyoruz. Bir daha birleşeceğiz, bir daha birleşeceğiz. Hoşçakalın.